Ah, ah yengecim. Vallahi daha önce çok gelin gördüm ama böyle güzelini hiç görmedim. Maşallah de gelinime. Ay maşallah. Allah nazarlardan saklasın. s a n a t i d a bisa menunjukkan k e p u t u n saya. Bugün değil belki. Yarın değil. Ama bir gün mutlaka. Çünkü ben seni çok seviyorum. Tahmin edemeyeceğin kadar çok.